Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilaçta geri ödeme politikası hem ilaç tedarikinde hem de hastaların ilaca ulaşmasında büyük sorunlara yol açmaktadır. Ağrı kesici ve ateş düşürücü çocuk şurupları zaman zaman yoka girmektedir. Bulunduğunda da hastalara 20 TL fark getirmektedir. Amiodaron isimli kalp ritim ilacı şu anda piyasada yok. 6 aydır da olmayacağı söyleniyor. Hayati bir ilaç. Hayati potasyum ilaçları piyasada yok. Bazı ilaçlar da inatla geri ödeme kapsamına alınmıyor. Oneptus isimli bir kalp yetmezliği ilacı var. Hastalar kullandığı zaman hastane yatışlarını büyük oranda azaltıyor. Bir kalp yetmezliği hastasının devlete maliyeti hastaneye yattığı zaman 9-10 bin lira. Bu ilacın maliyeti ise sadece 500 TL. Yani akıl alır gibi değil. Haftada bir hastaneye gelen hasta aylarca bu ilacı kullandığında gelmiyor. Bu nedenle yapılan uygulamalar sadece tıbba ve insan haklarına değil, bilime, akla, hesaba ve kitaba da uygun değil. Teşekkür ediyorum.
Dün Meclis Genel Kurulu'nda da söyledik. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilaçlarda geri ödeme politikası yüzünden ve bazı ilaçların geri ödemesi olmadığından insanlar zora giriyor. Mesela çocuk ateş düşürücü ve ağrı kesici şurupları zaman zaman yoka giriyor. Ulaşıldığında da hastalar 40 lira fark ücret ödemek zorunda kalıyorlar. Yine çocuk astımında kullanılan bir hava şu anda çocuk dozu bulunamıyor. Çok hayati bir ilaç. Kalp hastalarının kullandığı, kalp ritim bozukluklarında kullanılan, kalp ameliyatlarında kullanılan amiodaron isimli ilaca ulaşılamıyor. 6 ayda bulunamayacağı söyleniyor. Yine birçok antibiyotiğe zaman zaman ulaşılamıyor. Antibiyotikli göz damlaları, kulak damlalarına ulaşılamıyor. Depresyon ilaçları bulunamıyor. Mesela bana Gölcük'ten yazılmış reçete için Sakarya'dan gelecek ilacın beklendiğini biraz önce söylediler. Bunun gibi birçok depresyon ilacına, nöroloji ilaçlarına ulaşılamıyor. Bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geri ödeme kapsamına almadığı ilaçlar var. Mesela Oneptus. Oneptus kalp yetmezliğinde kullanılıyor ve hastaların hastaneye yatış oranını büyük oranda düşürüyor. Mesela önceden haftada bir hastaneye gelen hastalar aylarca bu ilacı kullandığında gelmeden evde tedavi olabiliyorlar. Bir hastanın hastaneye yatması bir kalp yetmezliği 9 bin lira 10 bin liraya mal oluyor devlete. İlaç ne kadar? İlaç 400 lira 500 lira. Ya akıl var, mantık var. Yani hem devlet açısından ekonomik, hem insan sağlığı, hem insan hakları açısından. Artık bu tür ilaçları ödeme kapsamına alın. Türkiye'de uyuz pandemisi var. Ivermectin isimli bir ilaca Sağlık Bakanlığı 3 yıldır ruhsat vermiyor. Avrupa'dan 80 euroya gelen bir ilaç.
Ödeme kapsamında olmadığından, ruhsat verilmediğinden Hindistan'dan 25 TL'ye getirilip 900 TL'ye yasa dışı olarak satılıyor. Dirençli uyuz da çok önemli. Bunun ödeme kapsamına alınması lazım ve insanların bu şekilde mağdur edilmemesi lazım. Yasa dışı yollardan ilaç teminine zorlanmaması lazım. Bu ve bunun gibi birçok örnek var. Birçok hayati ilaç var. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geri ödeme politikası, sabit döviz kuru uygulamaları ve birçok ilacın geri ödeme kapsamında olmamasından hastalarımız sıkıntı yaşıyor. Bunun bir an önce düzeltilmesi için genel kurulda da hatırlattık, bir kere daha hatırlatıyoruz.